Zamanında kanla aldık, can verdiğimiz toprakları bir masaya oturdular, bir imza ile verdiler. Kanımızı canımızı verdiğimiz toprakları. 100 yılda nasıl hiçbir şey olmayacak? Benim yeraltı zenginliklerim hepsi çıkacak meydana. Bugün benim vatanımı tek imzayla sattılar. 100 yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti yeraltı zenginliğini tek bir tanesini bile çıkartamayacak. Sebep neydi? Neydi? Benim canımı, kanımı döktüğüm topraklara niye bir imzayla satıldı? Benim geleceğimi asıl o imzayı atarak atanlar aldı benim geleceğimi. Benim geleceğimi onlar aldı. Şimdi çıkıp senin benim benden yaşın kat be kat büyüktür, saygı duyarım. Ben 29 yaşındayım. Ben 29 yaşındayım. Sen çıkıp diyorsun ki eski Türkiye'yi gördüğün halde çıkıp diyorsun ki 100 yılda hiçbir şey olmaz. Bu nankörlüktür. Bu nankörlüktür. Bu nankörlüktür gerçekten ya, 100 yılda hiçbir şey olmuyor. Benim yeraltı zenginliklerim çıkacak. Öyle ya da böyle. O Lozan Anlaşması bitiyor mu? Bitiyor. Tek bir imzaya sattıkları ülke özgürlüğe kavuşuyor mu? Kavuşuyor. Ben ona bakarım. Baştaki adama bakmam. Ha, başta bugün hangi siyasi partiden olursa olsun beni özgürleştirecek mi? Özgürleştirecek. Ben ona bakıyorum. Adam daha iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Beni temsil edeceğini söylüyor. Ben o adamı getirip de başıma başkan diye, cumhurbaşkanı diye başa getirmem. Kimse kusura bakmasın. Bugün hani şu andaki hükümeti işte savundukları için az önce biri dedi ki zaten Esenler'den bilmem ne şu kadar oy çıktı. Abi şöyle bir şey, bir şu at gözlüğünüzü çıkarsanız aslında her şeyi göreceksiniz. Hani ben şu anda hani baştaki siyasi partiyi savunma falan kesinlikle değil. Ama insanlar artık şu siyasi at gözlüklerini bir çıkarsınlar ya. Bir hedefe adam gitsin ya, benim vatanım elden gittikten sonra varsın ben o soğanı patatesi 2 liraya almayayım ya. Ben soğanla patatesle mi doyuyorsun abi sen? He? Yani yok yani. Adam diyor ki soğan 20 lira. Abi çuvallarla pandemide döktüler ya, döktüler. Döktüler. Neymiş hükümet yapıyor. Ya döktüler, görmedik mi gözlerimizle bunu? Gördük. Ben şu an hani siyasi olarak, silah olarak güçlü bir ülke miyim? Güçlü bir ülkeyim. Rusya'nın, Amerika'nın giremezsin dediği Suriye'ye ben İHA'larımla girdim mi? İnsansız hava silahlarımla orayı mahvettim mi? Mahvettim. Çıkıp ne olur durdurun dediler mi? Dediler. Ben buna bakarım. Ben bu ülkeyi kurarken, ben bu ülkeyi kazanırken bir kuru ekmekle bir hoşafla kazandım.
Bu ülkeyi de kalkıp da bir soğanı bir patatese vermem. Varsın o soğanı patatesi yemeyeyim. Etin kilosu 400 lira mı olmuş? Varsın ben o eti kıymayı yemeyeyim. Benim vatanım elden gittikten sonra zaten onların hiçbiri olmayacak. Bunu bizim insanlarımız algılamıyor. Ya şurada kaç tane Suriyeli vardır? Bir bakın. Vatanı olmadıktan sonra burada istediği gibi özgürce yaşasın. Yaşasın, hiçbir işe yaramaz. Benim başımdaki o ay yıldızlı bayrak dalgalanmadıktan sonra ben istediğim kadar etini yiyeyim, patatesini, soğanını, her şeyini özgürceyim. Bunun hiçbir anlamı yok. Ama ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nde olayım, başımda ay yıldızlı bayrağım dalgalansın, ben varsın kuru ekmek yemeye razıyım. Yeter ki dış güçlerden bir şey gelmesin. Ben buyum yani ki herkes kınayabilir. Evet ben milliyetçiyim, ırkçıyımdır da. Sonuna kadar da yeri gelir ben kendi ırkıma karşı da bile ırkçıyımdır. Çünkü benim bir tane vatanım var, bir tane bayrağım var. Başka yok. Adam çıkıp diyor ki terörist başını serbest bırak. Sen kimsin? Sen kimsin ya? Seçimden önce Kandil'den mesaj video yayınlanıyor. Seçim bitene kadar hiçbir şeyin adını bilmiyorum, bu sözde başları var ya, işte hiçbir şekilde kurşun sıkılmayacak. Seçimin ertesi günü 5 tane şehidimiz geldi ya. 5 tane şehidimiz geldi. Bunu biri çıkıp sorguladı mı? Sorgulamadı. Ama şuradaki insanların hepsine sorsanız hepsi vatansever, hepsi milliyetçidir. Hepsi tek vatan, tek bayrak, tek millet der. Abi adam o kadar oyu nereden aldı? Nereden aldı? Seçimin ertesi günü 5 tane şehit geldi. Bir Allah'ın kulu çıkıp da sorgulamadı bunu. Niye sorgulamadı? Niye baştaki aman gitsin de ülkenin başına ne gelirse gelsin. Senin vatanseverliğin nerede? Dindarlığın nerede? Çoğu cemaatler hani sırf baştaki gitsin diye soğan patatese karşı sattılar ülkeyi. Bunu kimse, kimse göremez. Baştaki hiçbir şey satmadı. Satmadı. Baştaki sattı. Sattıysa da yerine emin ol fazlasını kat be kat verdi. Kat be kat verdi. Bugün Türk hakkı diyorlar, Kürt hakkı diyorlar. Ben Kürdüm. Ben 23 senedir 6 yaşından beri İstanbul'dayım.